Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir eFootball iki bin yirmi beş videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber online maç atacağız. Bu videoya eğer, e, yirmi like üstü gelirse de devamını çekeceğim arkadaşlar. Bu arada daha fazla e, futbol videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki arkadaşlar önceki videoda e, Fabio Cannavaro'yu aldım ve Big Time çıkardım arkadaşlar. O videoyu da mutlaka izleyin. Çok güzel, epik bir video oldu. Bugün de arkadaşlar, e, yine paket açacağız. Sözleşme kısmından ben hala çıkaramadım gerçi ama Drogba paketi var dostlar. Bugün bir tane ücretsiz hakkımız var. Onu deneyeceğiz. Yani, e, video şansım bu aralar çok iyi ama hani çıkarsa gerçekten çıldırırım. Herkes de var neredeyse bu kart, bana bir çıkmadı. O yani belki bu videoda çıkar diye, e, videoya sakladım. Ondan sonra da hemen zaten online maça geçeceğiz dostlar. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Evet abi, o zaman Bismillah deyip ücretsiz şöyle tümünü gör diyelim. Bakın dostlar, zaten elli tane oyuncu var. Yani bana buradan hepsini verdi ama gel gelelim ki şu, e, Drogba'yı vermedi. Hatta bunları bile vermedi yani. Sabitzer'i vermedi, Konate'yi vermedi, Vicario'yu vermedi, Isak'ı vermedi. Bunları da vermedi. Bakalım bu videoda video şansımız tutacak mı? Bismillah deyip patlatıyorum. Haydi bakalım. Renkli. Gelmedi. Yok. Bu sefer olmadı dostlar. Yine, yine tutturamadık. Çünkü gelmiyor abi. Bana bu gelmiyor. Bir türlü gelmiyor. Hepsi gelir, yine bu gelmez yani herhalde. O zaman abi laf fazla uzatmadan şöyle hemen kadromuza bakalım. Son halini gösterip online maça geçelim dostlar. Oyun planı diyorum. Kadromun son hali bu şekilde arkadaşlar. Kalede Baya, Cannavaro, Marquinhos, Hernandez, Kounde. Önlerinde Kante var. Hemen önünde O S D, Cruyff. Sağda Messi, solda Neymar. Önde Pele ve Bebeto ikilisi yer almakta dostlar. Kolektif gücümde bu arada üç bin yüz kırk dört. Sizin kolektif gücünüz kaç? Yorumlarda mutlaka belirtin dostlar. O zaman maç deyip hemen, e, Futbol Ligi'nden P V P kategorisi diyorum. Online maçımıza geçelim. E, rakibi bulduğumda ben tekrardan kayda geçeceğim. Evet arkadaşlar, rakibimiz oldu. Bakalım kim gelecek? İnşallah videoda kazanabiliriz. Beşiktaş geldi iki bin dokuz yüz seksen dokuz kolektif güçte. Bakalım kazanabilecek miyiz dostlar? İnananlar yorumlara yazsın ve videoyu buraya kadar izleyenler de yorumlara mercimek yazsın bakalım bizleri kimler izliyor. Keşfetten gelenler de mercimek yazabilir. İleri diyelim.
Oyun planı. Abi bizim kadromuz bu şekilde. Şöyle bakalım, yukarı bakan biri var mı? Messi yukarı bakıyor. Güzel. Pele falan da iyi yani. Aşağı bakan oyuncumuz yok. Süper. Rakip X diyem. Rakipte de ee, Mametyan forvet abi. Ruben Neves, Messi, Diaby. Genelde Süper Lig karması fark ettiyseniz dostlar. Kötü bir kadrosu yok arkadaşımızın. Bart Chayton da teknik direktörü. Ee, o zaman maça git diyelim. Bakalım neler olacak. Ee, rakibimizin de dediğim gibi kötü bir kadrosu yok. Güzel bir maç olacağı benziyor. Hadi bismillah.
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Beşiktaş versus Napoli.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor.
Biliyorsunuz ki bu iki takım en son e, iki bin on yedi Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya gelmişti.
Oyuncular için mükemmel bir ortam.
Bakalım neler olacak dostlar.
Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile.
Haydi abi. Bu arada Halas Kargazi yediye de eğer izliyorsa selam olsun buradan.
doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu.
Türk bir arkadaşımız. Evet, Beşiktaş'ın başlamasını bekliyoruz ve maç başladı dostlar.
Ve başladık.
Hadi abi erkenden ee, quit attırabilecek miyiz bakalım rakibimize.
Total futbolun babası karşımızda. Peki Johan Cruyff'tan ne bekleyebiliriz?
Lamine Yamal.
Total futbol tamamen alan yaratmak ve kimin nereye koştuğuyla ilgili.
Yamal çekti. Orta geliyor. Aman.
Büyük şans!
Abi.
Muhteşem bir gol!
Olmadı. Bu, bu olmadı dostlar.
Evet, bir kez daha sahnede.
Erken bir gol yedik. Hiç sıkıntı yok.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Böyle şok goller olabilir. Messi attı golü. Yani direkt önüne düştü.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Ben anlayamadım orada açıkçası.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli.
Uzaklaştırdık ama kısa düştü. Sıkıntı yok abi.
Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Beşiktaş bir sıfır önde. Evet, şimdi geliyorlar. Lamine Yamal.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı.
Güzel.
Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Pele. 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 Abi faul. Faul. Hocam sarı kart vereceksin, ben gole gidiyorum yani. Evet, bariz bir faul var dostlar. Sarı kart vermesi lazım. Kim var abi? Theo Hernandez mi? Ne yapalım? Vuralım mı? Ah be abi, girmez zaten de ben yine de <laughs> öyle bir şansımı denedim yani. Girmesi zaten neredeyse sıfır. Hadi abi. Neymar.
Yeni ortaya yolladı.
Abi, abi önüne düştü. Niye vurmadın? Kante. N'Golo Kante.
Uzaklardan deniyor.
Evet, güzel. Yavaş yavaş abi rakibin sahasına oturacağız. Zaten hızlı kontratak oynuyorum Gasperini ile. O yüzden ataktan yana sorunumuz olacağını ben sanmıyorum.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Aman.
Thiam.
Eyvah eyvah. Lamine Yamal.
Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Yapış Marquinhos hadi.
Nefis bir müdahale.
Tamam güzel. Cruyff baba ya. Tam bir baba.
Pele.
Şimdi Neymar'la biz de geliyoruz abi.
Etrafında kimse yok.
Hadi Neymar.
İlerlemenin yolunu buldu.
Verdi Pele'ye. Pele.
Pele!
Pele.
Evet, çok kötü bir zamanlama.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı kararı geldi.
Hakem penaltı dedi.
Ve maçta heyecan dolu bir an.
Evet abi, bariz bir penaltı var Pele'ye, bakın dostlar. Yani sarı kart, hatta kırmızı kart bile verilebilir.
Baskının yüksek olduğu bir penaltı.
Bebeto geliyor. Şimdi Bebeto ortaya vuracak.
Ve gol! Durum eşit.
Bebeto.
Gözünü bile kırpmadan attı.
Bebeto'nun klasik gol sevinci.
Dümdüz vurarak şansını zorladı resmen. Ama bu seferlik her şey yolunda gitti.
Baba attı baba. Bebeto. Takımca bebek sallıyoruz. Hadi bakalım. Güzel bir bir durum. Pele'ye bariz bir faul vardı burada. Haydi abi, biz bu rakibe bence quit attıracağız.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bak benim içim o kadar çok doluyor ki bu adam pes edecek yani.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Pele, Bebeto, Bebeto,
Keyifler yerinde.
Bitirebilir mi? Ve gol geliyor.
Bebeto, Bebeto, Pele asist, Bebeto gol.
Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı. Gerçekten muhteşem.
Abi öyle hızlı kontrata alırsan takımını,
Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı.
zaten ben hızlı kontratak oynuyorum.
Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
İyice zaten açılacak rakip. Şu an çok risk aldı. Gereksiz bir risk.
Eşitlik bozuldu.
Aa, ufak bir drop yedik. Sıkıntı yok.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Neymar. Hernandez.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Cruyff. Geçmedi, geçmedi. Sıkıntı yok.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Sıkıntı yok abi.
Ve müdahale geliyor.
N'Golo Kante. Süpürdü adeta.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Abi yerde oyuncumuz var. Ey insaf be hocam.
Sanırım offside.
Offside oldu ya.
Evet, offside.
Offside dedik ya. Yerdeki <laughs> oyuncudan offside dedik. Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sıkıntı yok dostlar. Sıkıntı yok. Bakalım. Marquinhos. Şimdi Pele'yi kaçırmayız.
Pele.
Pele gidiyor. Pele. Bebeto.
Bitirebilecek mi?
Bebeto hat-trick.
Çok güzel bir gol.
Bebeto.
Şu neşeye baksana.
Bebeto hat-trick.
Futbolu işte bu yüzden seviyoruz.
Rakip pes edecek dostlar. Yazın buraya. Bakın oyun başında dedim.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
O oyunu bırakacak.
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Bebeto hat-trick.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Evet, rakibi bekliyoruz dostlar.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten.
Durum üç bir.
Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Bir penaltı maçın kaderini değiştirdi. Şimdi geliyoruz Neymar ile. Yine Bebeto'ya.
Ve şut geldi. Attıkça atıyorlar.
Bebeto!
Coştular resmen.
Bebeto.
Durmak bilmiyorlar.
dört gol attı Bebeto.
Beşiktaş, oyuncularının bu tip bir baskıya karşı iyi bir çözüm üretmesi lazımdı.
Durum dört bir. Beşiktaş dağılıyor.
Resmen ateşle oynadılar.
Beşiktaş bitiyor. Rakip hala neyi zorluyor bilmiyorum.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Durum dört bir dostlar. Adeta domine ediyoruz şu an.
Fark üç oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Şimdi Pele. Bebeto kafasını kaldırdı.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Bebeto.
Büyük şans.
Bebeto olmadı. Olmadı olmadı.
Ve kaleci zoru başarıyor.
beşi atacaktı Bebeto.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Şöyle.
Pele'ye gelmedi.
Ani bir kontratak şansı.
Hop bizim oyuncuya vurduk lan.
Saka.
Çok kötü oldu.
Fırsat yaratmayı başardı.
Eyvah geliyorlar.
Diaby. Güzel Diaby.
Hiçbir şey olmaz abi.
Ah, boşa gitti.
Kalede Vitor Baia var abi.
Morali bozulmuş gibi duruyor. Umut vaat eden bir koşuydu.
Oraya geçemezsiniz. Hadi abi hadi. Devamı gelecektir, ben inanıyorum.
Hernandez.
Hernandez yapma Hernandez.
Ribery. Şut deniyor.
Ribery. Of. Direkt.
İnanılmaz bir durum.
Evet, Ribery çok iyi bir ikon.
Kaleciyi büyük çabası için tebrik etmek gerek.
Çok iyi bir legend. O kart hepimizde var abi zaten ama benim ilk oyuna başladığımda favori kartlarımdan da kendisi.
Kaba kuvvet işe yaradı.
Hala çok iyi bir kart. Kaçırır mıyız? Pele kaçtı.
Harika bir pas. Vites yükseltiyor.
Bebeto el kaldırdı. Abi çok kötü attım ya.
Muslera zorlanmadan kontrol etti.
Keşke arka direğe atsaydım da bari Messi atsaydı. Hep Bebeto üstünden gittim.
Güzel yakaladı.
O yüzden Bebeto atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Neymar.
Neymar ters ayakla.
Taç kullanılacak.
Haydi.
Şimdi Cruyff.
Cruyff. Kante'ye şans verelim mi? N'Golo Kante olmadı.
Bitirmek istiyor. Direğin yukarısına.
Savunmayı geçmeye çalışmak, aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Haydi Kante gir araya oğlum.
Saka. Messi.
Kante var ya yani bu takımın bel kemiği ya.
Cruyff.
Bu arada şimdi çok iyi geliyoruz.
Neymar.
Neymar ile.
Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Neymar. Bebeto el kaldırdı. Pele'ye doğru gelmedi.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Pele şimdi Messi. Messi. Ah geçmedi.
Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Sıkıntı yok abi.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz.
Sıkıntı yok. Bizim oyuncular iyi şu an.
Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Hadi. Süpersiniz be. Kante.
Etkileyici adımlar.
Cruyff.
İnanılmaz hız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Verdi Neymar'a. Neymar. Bomboş bir alan. Neymar. Neymar.
Neymar.
Neymar. Yatırdı. Onu da yatırır mı? Olmadı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Beş her an gelebilirdi.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Olmadı. Sıkıntı yok. Neymar arka direğe Messi'ye doğru.
Hedefini bulamadı.
Messi ayağını atamadı. Olmadı.
Messi.
Durum dört bir dostlar.
Lamine Yamal.
Rakip pes etmiyor.
Saka.
Rakip deniyor, deniyor ama bakalım golü bulabilecekler mi?
Ağır baskı meyvelerini verdi.
Şimdi Messi.
Messi.
Ver abi araya.
Bebeto.
Bebeto, Bebeto, Bebeto.
Müthiş bir fırsat. Kaleyi deniyor. Ve gol!
beş bir, beş tane gol de Bebeto'dan.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Bebeto, Bebeto, Bebeto. Rakip quit atacak mı?
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Hala bekliyoruz abi. Artık at artık.
Topu al, hücuma çık.
At artık abi. Neyi zorluyorsun yani?
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Daha koç olacak diyor spiker abi harbiden.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Durum beş bir dostlar, daha ilk yarı bu.
Kafaya çıktı.
Of bayağı çok iyi. Haydi abi bir gol daha sığdırır mıyız?
Hernandez. Karşı atak şansı. Neymar ilerliyor.
Şimdi Neymar. Neymar Junior. Neymar. Neymar'dan Bebeto'ya.
Harika oynadı. Şut çekiyor.
Bebeto. Bebeto.
Kusursuz bir gol.
Çift hat-trick. altı gol Bebeto'dan.
Bir tane daha.
Ne yapıyorsun Bebeto?
Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Tarihi bir video. Bebeto çıldırıyor.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Büyük ihtimal ikinci yarıyı görmeyebiliriz. altı bir dostlar. Dile kolay altı tane gol attık ilk yarıda.
Ve ilk devre tamamlandı.
altı gol de Bebeto'dan.
İlk yarıda öndeki takım neredeyse tek kale oynuyor.
Kafayı yememek elde değil dostlar.
Canları ne isterse yapıyorlar.
Ben e, değişiklik yapalım, yapalım mı diye bir bakıyorum.
Vitesi ne zaman arttırsalar sonucunu golle bitirdiler.
E, rakip bilgisine yok.
Bu hızla devam ederlerse onları yakalamak için rakip oyuncuların kanat taktırması gerekebilir.
Bakayım be. Okey ya. Hani değişecek biri yok yani şu an. Nakamura'yı denesek mi ya? Son videoda çıkarmıştık. Messi. Hadi Nakamura'yı deneyelim ya. Ya da kalsın ya. Messi, Messi iyidir. Messi iyidir abi. Messi kalsın. Nakamura'yı başka videolarda deneriz dostlar. Biliyorsunuz ki Big Time'dan oyuncu çıkardım dostlar. üç yüz oyuncudan Nakamura geldi.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Yani efsane anda videoda çıkardım.
Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Önceki videolarımı mutlaka izleyin. Eğer eFootball hayranıysanız, hastasıysanız mutlaka izleyin dostlar.
İlginç bir top geldi.
Şimdi arka direkte bomboş bir Pele var.
Messi.
İndirir mi indirdi. Neymar. Neymar'dan Bebeto'ya gelir mi gelmedi.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi.
Şöyle uzaktan Bebeto indirdi.
Ciddi bir tehlike oluşabilir.
Şut şansı.
Neymar kaleci.
Top boşa çıkıyor.
Bir daha geleceğiz.
Ve geriye
Ah be, olmadı olmadı.
Thiam.
Sıkıntı yok.
Diaby.
Abi hadi.
Thiam. Pele.
Pele. Pele'den Bebeto'ya.
Bebeto.
Bebeto artık abi, Bebeto o kadar zorluyor ki.
Önemli bir müdahale. Messi. Ruben Neves.
Yani
Beşiktaş isabetli paslar yapmayı başardı.
iki hat-trick yaptı abi. İki hat-trick yaptı.
Güzel bir pas. Aşırtıyor.
Oha.
Olmadı.
Güzel çekti şutu, güzel.
Hedefini bulamıyor.
Beğendim, güzel gitti kaleye. Haydi dostlar. Bakalım Marquinhos, Kante, Theo Hernandez,
Hernandez.
Neymar.
Gueye ayağını koyuyor.
Geçirmedi Neymar'a. Ama biz de geçirmedik.
Cruyff mücadeleden galip ayrılıyor.
Sıkıntı yok. Atağa yine çıkıyoruz.
Karşı atak gelir mi?
Şimdi Pele.
Önü açık.
Pele geçse var ya. Ah ah ah.
Saka. Lamine Yamal.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Haydi.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Adamsın be. Abi hayır.
Enfes oynadı.
Büyük bir hata.
Vurdu gönderdi.
Büyük bir hata. Gol değil.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Sıkıntı yok. Offside. Haydi bakalım. Baya.
İkinci yarının ilk on beş dakikası tamamlandı.
Yani adamın en büyük hatası dostlar bu arada ee, kesinlikle kontra atağa çekmek oldu oyun başında.
Ribery.
Zaten ben hızlı kontra atak oynatıyorum ve hani hücumu görmedi büyük ihtimalle.
Kunde. Karşı atak başladı.
Görse zaten yapmazdı bence.
Hedefini bulamadı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Şimdi Kante'ye gelmedi. Cannavaro.
Etkileyici bir müdahale.
Cruyff.
Çok güzel pozisyon aldı.
Cruyff'tan Neymar'a. Neymar.
Hedefini bulamadı.
Marquinhos.
Hernandez.
Theo Hernandez.
Tekrar deneme şansı doğdu. İleriyi gördü.
Kounde.
Cruyff.
Cruyff. Kante ileri attı. Messi'ye gelir mi? Messi'ye gelir mi?
Çok iyi zamanlama.
Messi'ye gelmedi. Sıkıntı yok.
Mükemmel bir müdahale.
Aha. Şimdi Cruyff.
Ve müdahale geldi.
Cruyff'tan inanılmaz bir pas geçebilirdi. Geçmedi. Ama olsun, sıkıntı yok. Abi bu arada burada alırsak süper olur.
Cruyff'ta top.
Cruyff.
Rakiplerin arasından çok iyi işte şans.
Şimdi Pele. Pele. Bekletmeden Bebeto.
Top ağlarda.
yedi gol Bebeto'dan.
Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Bebeto'dan yedi gol.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Messi. Şimdi Bebeto'ya. Bebeto.
Thiam, kabahati Bebeto.
Bebeto çekti. Bebeto vurdu. Olmadı. Tekrardan Bebeto.
Kaleyi gördü.
Bebeto olmadı.
Gökhan Gül topu uzaklaştırdı.
Kante bir daha deniyoruz. Bebeto.
Bebeto!
Bebeto.
Etkileyici bir gol.
sekiz.
Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor.
Beşiktaş'a sekiz tane attı Bebeto.
İlk önemli kilometre taşı.
sekiz tane dile kolay gol Beşiktaş'a. Bebeto'dan.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Artık neyi bekliyor rakip? sekizi mi yemek istedi? sekiz sıfırı mı hatırladı?
Eleştirmek zor tabii.
Anlamadım, bilmiyorum. Yani rakip defans aldı, artık gol yemekten bıktı ama oyundan çıkmıyor. İnat etmiş arkadaş.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Helal olsun, en azından gururlu bir arkadaş.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Yani helal olsun abi, kaçmadı yani.
Bebeto.
Şimdi Bebeto'dan Pele'ye doğru.
Aşırtma geldi.
Pele'ye gelmedi.
Tam koşu yoluna attı.
sekiz golün sekizi de Bebeto bu arada.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Hernandez.
Çok güzel okudu.
Pahalı pas.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Eyvah.
Şuta çeviriyor.
Aman.
Değerlendirebilir.
Aman. Direkt ve gol.
Ve top ağlarda.
sekiz iki dostlar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Kötü gol yedik. Kötü gol yedik.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Olur abi, olur olur. Böyle şeyler olur. Ribery attı bu arada, güzel. Hernandez.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Neymar'a geçmedi.
Thiam.
Güzel.
Neymar.
Şimdi Pele koşar mı? Pele atmak istedim, olmadı.
Şimdi Cruyff. Değerli bir fırsat.
Geçti.
Bebeto.
Bebeto'ya. Bebeto'ya geçmedi.
Tehlike şimdilik geçti. Taç kullanacaklar.
Bizde abi, bizde.
Neymar'a doğru geçmedi.
Güzel bir müdahale. Thiam.
Kaptık.
İçeri yollamayı deniyor. Güzel oynadı. Bebeto.
Bebeto dönemedi. Cruyff.
Messi. Araya girdi. Güzel hamle.
Abi bayağı domine ettik ya şu an.
Messi.
Messi.
Ve şut! Ve topu ağlara yolluyor.
Messi. Bu adam neyin nesi? Genç Messi'den bir gol. dokuz iki dostlar.
Evet, artık absürt olmaya başladı.
dokuz iki P V P'de oynuyoruz şu an.
Resmen delirdiler.
Online'da oynuyoruz.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Haydi abi.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Messi.
Şimdi Messi. Bebeto elini kaldırdı Bebeto'ya.
Bebet, Bebeto.
Bebeto. Bebeto kaleci.
Kaleci.
Bebeto bu sefer geçemedi Muslera'yı.
Müthiş bir müdahale.
Son noktayı koymak için değerli bir fırsat.
Haydi hocam.
Beşiktaş için kontratak fırsatı.
Vallahi Bebeto'dan sekiz gol dostlar. Bir gol daha atarsak yani tarihi bir şey olacak.
İleriyi gördü. Daha iyi paslar gördük. Topu tut kazan. Bu kadar basit.
üç hat-trick tek maçta.
Topu kapıyor.
Bu adam kariyerinde zaten böyle bir şey yapmamıştır.
Önü açık.
Abi aman aman bari.
Bu son fırsatları olabilir.
Durum dokuz iki dostlar. Bakalım rakibin kullanmasını bekliyoruz. Rakip kullanmadı ya oyundan çıktı. Bilmiyorum. Evet, rakip pes etti dostlar. Ee, şu an dönüyor. sekiz gol Bebeto'dan, bir gol Messi'den. Güzel bir video oldu dostlar. Büyük ihtimal, e, rakibimiz pes edecektir. Sizden bu videoya özel deli bir like bekliyorum. Gayet güzel bir video oldu. Keyifli video oldu. Bebeto versus Beşiktaş izledik ve kazandık dostlar. Daha fazla e-futbol videolarının gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.